Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün insanlara en sevdiği spor spikerleri soracağız. Bakalım insanlar en çok hangi spor spikerini seviyor?
Benim adım Galatasaray. Sevilla'ya sen mi gideceksin, ben mi gideceğim diyor Galatasaray.
Sağ kanatta Benzema. Benzema kaleyi gördü. Vinicius karşı karşıya. Vinicius dokunuyor, gol. Gol, Real Madrid golü buluyor.
Kafa gol! Icardi! Ayağa kaldırdı tribünleri. Mauro Icardi!
Efendim, en sevdiğiniz spor spikeri hangisidir?
Erbatur Ergenekon.
Erbatur Ergenekon. Sebebini öğrenebilir miyiz acaba?
Ya çok entelektüel bir arkadaşımız. Ee, sadece sporla değil, sanatı da işin içine katıyor.
Sosyal medyada çok da editleri oluyor, duygusal videoları.
Evet, kesinlikle. Seviyorum, hem şeyi, sosyal şeyi de iyi. Bir saniye arkadaşlara da. Abi aklınızda tutun da arkadaşlarla röportaj yapıyorum. Lütfen bölmeyin gençlere. Ya, ya
Sosyal yaşantısı da iyi.
aynen, sosyal yaşantısı iyi, güzel, her yere e, parmak basıyor.
Hı hı.
O yüzden seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık abi.
Rica ederim.
Efendim, en sevdiğiniz spor spikeri hangisidir?
Ertem Şener.
Ertem Şener. Se- sebebini öğrenebilir miyiz acaba?
Ya çok sempatik, doğal geliyor o yüzden yani hoşuma gidiyor yani.
Anlatımlarını beğeniyorsunuz. Beyaz Futbol izliyor musunuz?
Evet, izliyorum.
En e, akılda kalıcı anlattığı maç hangisi acaba sizde?
En akıllı kalıcı Galatasaray Barcelona maçı.
Galatasaray Barcelona maçı.
Geçen geçen seneki Şampiyonlar Ligi, Ligi maçı aynen.
Geçtiğimiz sene. En sevdiğiniz spor spikeri hangisidir?
Ercan Taner.
Ercan Taner. Sebebini öğrenebilir miyiz?
Ya uzun süredir spikerlik yapıyor. Spikerliğini beğeniyorum.
Tecrübeli biri. Bütün spikerlerin öncüsü aslında şu anda.
Aynen, tecrübeli oldu. Aynen.
En çok hangi maçını beğeniyorsun?
Ya diğerleri derbi maçlarını daha çok beğeniyorum. Derbi maçlarını çok güzel anlatıyor.
Süper Lig anlattığı maçları çok beğeniyorsun. Peki, çok teşekkür ederim. En sevdiğiniz spor spikeri hangisidir acaba?
Özkan Öztürk.
Özkan Öztürk. Sebebini öğrenebilir miyiz?
Ya Premier Lig maçlarını çok güzel anlatıyor. Coşkulu anlatıyor. Daha içten bir şekilde anlatıyor. Bu yüzden daha çok seviyorum.
Şu sıralar sosyal medyada da en çok videoları o, o paylaşıyor. En çok, en popüler olan da o aslında. Ee, sen en çok hangi maçını beğeniyorsun?
Premier Lig'deki maçları mesela Chelsea, Manchester United olabilir. Liverpool, Manchester City olabilir.
Hı hı. En sevdiğin spor spikerini öğrenebilir miyiz?
Özkan Öztürk.
Özkan Öztürk. Sebebini öğrenebilir miyiz?
Ee, Galatasaray maçlarını çok iyi anlatıyor. Bu yüzden seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. İnsanların görüşleri bu şekildeydi. Videonun sonuna geldik efendim. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.